Öşür farz mıdır, vacip midir?
Kurbanlık hayvanı elektrik veya narkozla bayıltarak kesmek caiz midir? Yüce dinimiz İslam, insan veya hayvan farkı gözetmeden tüm canlılara iyi davranılmasını, öldürülürken bile eziyet vermeden öldürülmesini istemiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde, Müslim, Ebu Davud'da geçen hadislerinde, Allah Celle Celaluhu şüphesiz her şeyde ihsanı, iyi ve yumuşak davranmayı emretmiştir. Bu itibarla siz kısas veya had olarak bir kimseyi öldüreceğiniz zaman öldürmeyi güzel, maktule en kolay biçimde yapın. Hayvan boğazlayacağınız zaman da boğazlamayı güzel yapın. Sizden biriniz hayvanı boğazlayacağında bıçağını keskinleştirsin, iyi bilesin. Boğazladığı hayvanı rahat ettirsin buyurmuşlar sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Buna göre kurbana fazla eziyet vermemek, ölüm acısını azaltmak amacıyla kesim esnasında hayvanın elektrik şoku, narkoz veya benzeri bir yöntemle bayıltılarak kesilmesi caizdir. Ancak hayvanın bayıltıldıktan sonra ölmeden boğazından kesilmesi gerekir. Öldükten sonra kesilmesi durumunda bu kurban olmaz, bu hayvanın eti yenmez. Hayvan henüz kesilmeden şok etkisiyle ölürse kurban olmaz, eti de yenmez. Zira kurbanlık veya etlik hayvanın yenilmesinin caiz olabilmesi için kesim esnasında canlı olması gerekmektedir. Din İşleri Yüksek Kurulumuzun fetvası bu şekildedir.